Oo, dev sakallar, korkutucu bakışlar, kocaman bir mızrak. Bu kasap mı yoksa?
Yok, dönerci.
Ekonomiden anlamam için büyümem gerekirse büyürüm. Ne olacak?
Büyü bakayım, nasıl büyüyorsun?
Şimdi büyüyeceğim. Hemen.
Dur dur, ben de biraz su dökeyim, daha hızlı büyürsün.
Beni rahat bırakır mısın Tanju abi? Büyüdüm ben, görmüyor musun? Artık bir yetişkin oldum.
Bak, dün diktiğim çiçeğim bile senden daha çok büyümüş Şakir.
Ah, gidiyorum. Hey, merhaba, ne yapıyorsunuz?
Top oynuyoruz.
Ben de sizinle oynayabilir miyim?
Biz büyüklerle oynamayız. Yaşıtlarımızla oynarız.
Ama ben sizden çok az büyüğüm.
Ya evet, kesin öylesindir. Yüzündeki sakallara bakılırsa dedemle aynı yaşta olabilirsin.
It's the motherfucking Eagle Double G.